İşe yarıyormuş. Bugün Nisa'nın doğum günü için buraya geldik. İyi ki doğmuş, doğum günü kutlu olsun.
<laughs> Şey var mı? Bol şanslar.
Hayatında bol şans.
<laughs> İki yaş size ne kattı diye soracak olursanız odaklanmama problemi yaşıyorum. Abi evet, bunu hayatımın her alanında yaşıyorum. Odaklanamama problemi. Birazcık da buna içelim. İlayda'ya teşekkür ederim. İlayda bana hediye aldı. Hediyesi bu. Nasıl odaklayacak onu da bilmiyorum.
Herkese merhaba. Güzel tuvalet görünce dayanamam arkadaşlar. Ben Nisa bu arada. Bu da güzel tuvalet. <laughs> Tuvaletten çıkan da İlayda.
Lütfen girdiğiniz tuvaletlerde sifonları çekin.
<laughs> Mekan güzel. Mekanı puanlayalım, tamam mı şimdi? Yani ben tuvaletine bir onu veriyorum zaten.
Bak, çalışanlara on üzerinden on veririm. İyi günler. Müziğe on üzerinden on veririm.
Ha.
Kadın çok tatlı.
Evet, yani müzik konusunda gerçekten başarılı bir yer.
Tuvalete de on üzerinden on veririm.
Ama böyle sohbet eşliğinde bir müzik, eğlenmek istiyorsanız tercihiniz burası olmamalı yani burası.
Şeye, hmm,
Kanka do- doğayı koruyalım bu arada. Bu kadar da abartmasak mı? <laughs> Sifonu çekiyoruz, okey de.
burayı keseceğim.
Ne?
Ay bir de yer attım.
<laughs> Üstüne abart.
Bir de yere, aa tavanına bak.
Oha. Şey, minare.
Örümcek ağı. Bin tane örümcek ağı saydım.
Ama videoda tam anlaşılmadı. Benim çanta bolluğu. Bir tane yetmedi. Yeto.
You tied a mental rope around my leg, drag me through your liquid head. How could I complain? You tied a mental rope around my leg and dragged me through your liquid head. Again and again I try to write it all down, but the wrong words flow faster than my hand. And again I get overwhelmed. Again and again I try to write it all down, but the wrong words flow faster than I can. And again, breathless sound. Do you see me? Do you see me? You don't know. I had wanted you over and over again. Though you see me, do you see me? You don't know. I had wanted you over and over again. We played the whole thing out up in
Çekerken çok aşağıdan çekmişim kendimi ve aşırı böyle gıdılı çıkmışım. Aynı şu an <laughs> çıktığım gibi. Ama aramızda bir gıdının lafı olacağını düşünmüyorum o yüzden.
Biliyorsunuz dün demiştim eve geleceğim, fırçamı falan yıkayacağım diye ama hiçbirini yapmadım. Çünkü hem eve geç geldim hem de arkadaşım geldi. Beraber kaldık. O yüzden geldik, biraz bir şeyler izledik ve yattık uyuduk. Bugün artık bir yumurta yemem lazım diye düşünüyorum. Çünkü günlerdir yulaf lapası yiyorum. O yüzden bir yumurta haşlayayım. Öyle. Çok da sevmem ama. Kahvaltı hazırlayalım. Video editlemeye oturdum. Video editliyorum bir süredir.
Edit yapıyorum. Saat e, üçü on geçiyor şu an. Bir yarım saate kalkıp hazırlanmam lazım ama son raddesine kadar edit yapacağım bu saati. Kahve içmedim dışarıda içerim diye ama bir düşündüm bir Türk kahvesi içsem diye. Cem de tatlı çekti. Böyle bir Türk kahvesi, bir incir mincir. İçeyim içeyim. Bir Türk kahvesi içeyim. Ben hazırlandım, makyajımı yaptım ve giyindim. Hiç şaşırmayacaksınız, klasik beyaz, ay beyaz demişim. Klasik üniformalarımı giydim, yani şortumu giydim. Boydan da bir dakika göstereyim hemen. Evet. Bu crop'ı giydim beyaz. Böyle şortumu giydim. Altına da böyle bir body giydim, bluz giydim gözüksün diye. Böyle. Bu da Trendyol, bu da Trendyol. Bu nereden hatırlamıyorum. Bir de siyah çanta alacağım. Bu kadar. Kızlarla bu arada bir dakika döndürüyorum. Hilton'la kahve içmeye gideceğiz. Klasik. Ee, Gamze diye bir arkadaşım var, biliyorsunuz videolarımdan gördüyseniz. O yarın e, dönüyor evine. O yüzden bugün son günümüz. Biraz mutsuzum. Beraber geçelim dedik. Onların hazırlanmasını bekliyorum. Onlar hazırlandığında çıkacağız. Kamerayı yanıma alacağım bu arada çünkü bataryasını şarj ettim. Alışıyorum artık, öğreniyorum. Böyle bu arada indirimler, şu an indirim dönemi, yani bir, çoğu şey bitmiştir ama ben bir şey almadım çünkü hiçbir şeye ihtiyacım yoktu açıkçası. Ve aldığım her şey artık birbirine benziyor. İşte aynı krabın bin tane farklı rengini alıyorum. Bin tane farklı modelini alıyorum ama her seferinde de aynı şeyleri giyiyorum. Çok konuşmayayım. Telefon çalıyor.
Ben çıkıyorum şimdi.
Tamam, ben de çıkıyorum o zaman. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Duydunuz. Çıkıyoruz. Saat beş yirmi bir. Muhtemelen akşam yemeğini eve yetişirim artık, dışarıdan bir şey yemek istemiyorum. Zaten kilo aldım.
Merhaba arkadaşlar. Double Shot Ice Shaker'ımızı yudumlarken size bir konuşma yapmak istedim. Bugün benim son günüm İzmir'de. Artık eve döneceğim. O yüzden biraz üzgünüz. Hepinizle İlayda ile buluştum son kez.
Ama olsun, yine gelirim diye düşünüyorum. Zaten bir sürü plan yaptık. Biraz hüzünlü bir gün yani bugün. Olsun. Yapacak bir şey yok.
Ama bir şey belirtmek istiyorum. Gerçekten kahve harika. Yani hani bu üzüntümüzü neredeyse kapatacak.
Şimdi eve geldim ve birkaç bir şey aldım indirimden. Biliyorsunuz indirim haftası şu an. Hiçbir şey almayacaktım normalde ama gidip bakınca bir iki bir şey beğendim. Zaten iki parça bir şey aldım. Hemen onları göstereyim ama kamerayı koyacak bir yer bulamadım. O yüzden şimdi şöyle koyacağım. İyi misiniz? Gayet iyisiniz bence. Ön, aldıklarına başlıyorum. İlk önce iki parça bu arada. Tekrar belirteyim. Çok şey beklemeyin. Ee, Bershka'dan Bershka değil mi? Evet. Şöyle bir telefon çantası aldım. Bu yüz otuz liraya düşmüştü. iki yüz altmış liradan düşmüş. Tamamen bayağı indirime girmiş. O yüzden bunu aldım. Aslında bu telefon için almadım. Kameram için aldım ama telefonumda tam tam sığıyor. İkinci parçamız Zara'dan. Zara'dan şöyle tek kol bir e, bluz aldım. Bir dakika hemen şuraya katlayayım. Şöyle tek kol bir bluz aldım. Beğendim ve aldım, denedim. E, denediğim fotoğrafı ekrana yüklerim. Şu an burada deneyip hiç gösteresim yok çünkü üşeniyorum. Bir de sonuç olarak bunu aldım. Yani bu ikisini almış oldum. Bence gayet iyi. Bu arada açım ama saat on oldu. Bir şey yesem mi yemesem mi bilemedim ama aç yatmak da istemiyorum. Ne yesem? Meyve falan yiyeyim bari. Zaten sabah yumurta yemiştim hatırlarsanız. Dışarıda da e, Starbucks'ta da bir kahve içtim. O beni bayağı tok tuttu yani. Büyük boy aldım bir de. Bu arada Starbucks'ta şöyle bir şey var. Muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur. <laughs> Ben çok geç öğrendim. Şimdi uygulamayı indirdiğinizde hiç kullanmadığınız zaman uygulamaya ilk para yükleyişinizde sanırım kırk lira ve üzeri. Ben çünkü yanlış hatırlamıyorsam kırk lira yüklemiştim. E, bir tane kahve bedava oluyor. Şimdi neyse hemen böyle ışık daha mı güzel? Hemen e, buraya bakacağım. Tamam. Hemen makyajımı çıkartıp pijamalarımı giymek istiyorum. Böyle bir su içmek istiyorum doya doya. Kamerama sakın pati atmak yok. Hayır. Yarın görüşürüz. Bye. Günaydın. Yeni bir günden hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Sadece biraz uykusuzum çünkü gece çok geç uyuyabildim. Yani en son sabah ezanını duymuştum. Sonra uykuya daldım ve dokuz buçuk gibi de uyandım. Artık siz hesaplayın kaç saat uyuduğumu. Öyle. Şu an saat on çeyrek geçiyor. Hazırlanıp bir saat evden çıkmam lazım. Çünkü dün söylediğim gibi kursum var ve kursuma anca yetişiyorum on bir çeyrekte evden çıkarsam. Böyle ben kamerayı şu an açtım çünkü videoyu kapatmaya karar verdim. Dün uyumadan video editini bitirdim bu kısım hariç. Ve baktım ki on sekiz dakika olmuş bile. Çok uzatıp bugün de ekleyip sizi sıkmak istemedim. Onun yerine dedim ki kapatıp benim videoya başlayayım. En azından hani elimde de video bulunmuş olur. Belki haftada iki videoya çıkartabilirim. Böyle bu düzene alışırsam. Öyle düşündüm. Neyse sonuç olarak buraya kadar izlediyseniz videomu umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, videoma yorum yapmayı unutmayın. Çünkü benim için en önemli şey yorumlarınız aslında. Bu şekilde kendimi geliştirebileceğimi düşünüyorum. İşte eksiklerimi söylediğinizde bir, bir sonraki videoda onlara dikkat ederek çekiyorum. Öyle umarım beğeniyorsunuzdur. Umarım, umarım eğleniyorsunuzdur videolarımla. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum. Ayrıca açıklama kutusunda Instagram ve TikTok hesabımın linkini bırakıyor olacağım. Onları takip edebilirsiniz. Özellikle Instagram'da anlık olarak hayatıma dahil olabilirsiniz. Bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.